Kahramanmaraş merkezli depremlere Adıyaman'da yakalanan ve enkaz altında üç gün boyunca bir yaşındaki kızı Ada ile kalan otuz üç yaşındaki depremzede Esra Alagöz yaşadıklarını anlattı.
Ben e, bebeği yatırıyordum, emziriyordum. E, o sıra bir sarsıntı başladı zaten. Birden oldu her şey, böyle kaşla göz arası derler ya. O şekilde oldu. E, çocuk elimdeydi. sekiz yaşında da bir kızım vardı. Ben ufağı elimdeyken onu aldım, kaçmaya çalıştım. Babasına da dedim ki sekiz yaşındaki çocuğa hani kaçalım. Tam dış kapıyı açtım kaçmak için. Zaten yirmi saniyede ev tuzla buz oldu. Eşimle beraber, eşim ben, küçük çocuğum kapının girişinde yakalandık. Oturma odasının. Eşim direkt vefat etti. Diğer kızım da yatak odasında yataktaydı. Ondan haberim yoktu ama öldüğünü anladım onun da. Sesi hiç çıkmıyordu çünkü. Sonra Ada kucağımdaydı. Nefesi teklemeye başladı. Daha sonra ne yapabilirim diye düşünürken Adanın sırtına vurdum. Ee, bir kendine gelir diye belki. Öyle vurunca bir de öksürük tuttu kendisini tozdan dolayı. Daha sonra nefesi düzelmeye başladı. Kolonlar falan. Baya kötü bir durum yaşadım. Üç gün kaldım. Üzerimde tavanlar çoktu. Aslında sesimi duyurabilme imkanım da yoktu. Eşim üzerimdeydi. Kolumun üzerindeydi. Başım ters dönüktü. Eşimin kalçası kafamın üzerindeydi. Ee, sesimi bağırıyordum ama duymadıklarını da anlıyordum aslında. Ee, elime sopa geliyordu. Kapının kırık sopaları oluyordu. Onları alıyordum, yukarıya vuruyordum belki duyarlar diye taşla vuruyordum. Ee, o şekilde sesimi duyurmaya çalıştım. Ama onlar da uzaktan sesleniyorlardı tam yerimi bilmedikleri için. En son e, tam tepemde bağırdılar bana. Orada bağırınca ben de son artık gücümü kullanarak eşimi ittim. Kafamı bir şekilde oradan kurtardım. Bağırmaya başladım. O şekilde sesimi duyurdum. Ee, bana geliş yönleri de çok tersti. Yön yoktu, girebilecekleri alan yoktu. Ama onlar da bir şekilde yön bulup beni çıkardılar küçük bir alandan. Benim hiçbir şey yiyip içebilme şansım yoktu. Kafama çok darbe almıştım. Ağzımdan, burnumdan, gözlerimden kan geliyordu. Ee, sırf Ada için tutunmaya çalıştım hayata. Hiç uyumadım üç gün boyunca. Çünkü uyusaydım bir şekilde öleceğimi biliyordum.
Ada beni tutuyordu açıkçası. Adayı da tükürüğümü veriyordum susar diye. Ee, üç gün boyunca Ada her ağladığında emzikliydi ama yetiştiremiyordum kendimi. Çünkü Ada şuramdaydı. E, tükürüğümü her ağladığında, her anne dediği zaman tükürüğümü veriyordum üç gün boyunca kendisine. O şekilde hem onu hayatta tuttum hem kendim hayata tutundum.
Kurban olayım.
Ada burnun nerede? Burnun nerede? Gözün, gözün, gözün.